Kafa topu e, iki çekiyoruz. Şu an e, gördüğünüz e, Cristiano Ronaldo, bir de o şeyler, üstümdeki şeyler kafa topu e, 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 basketbol arenada çıktı. Yani kafa topunun üçüncü oyununda çıktı. E, bas, basketbol arenayı da indirin. O da bir e, kafa topunun bir basketbol oyunu. Ü, ü, kafa topu üçten geldi bu aletler. Ben kafa topu üçü oynadığım için. Şimdi üç al, el atıyoruz, ondan sonra maçımızı bitiriyoruz. Hadi devam edelim. Hadi. Galatasaray arkadaşlar. Hadi başlayacağız. Meşin. Hadi biriniz çıksın. Çıkana çıkar, gidene giden. Oo, on beş level olmuşum. on dört leveldim arkadaşlar. on beşe geçmiş. Birisi bulmayacak mı? Heh. Allah, on beş level, on beş level.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Al. Tamam hakem.
Süper güçle ters yön kullan.
Al.
Maç golle başladı.
Evet, maç golle başladı.
Güzel şut. Şimdi topu görmeden oynaması gerek.
Oy.
Uyarılara görünmez oldu.
Oha, görünmez oldu.
Sürekli doksanı görüyor.
O hareketleri nereden aldın baboş?
Kafa vuruşuyla gol geldi. Ayağının içiyle vurdu. Gözden kayboldu.
Abi gözden kaybolma hareketi gelmiş bana.
Yukarıdan gol peşinde. Skor iki bir.
Skor iki bir.
Ne yapıyorsun?
Üstten gol peşinde.
Kafa topu iki mi oynuyor?
Kafa topu iki oynuyorum.
Kafayla şut çıkardı. Top neredeyse tribünlere gitti.
Üçü de çekeceğim.
Havadan vurdu.
Arkadaşlar e, bizim FIFA videomuz bir saatlik çektik.
Bunu da kurtardı. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor.
Onu da izlemeyi unutmayın. YouTube'a gelecek o da.
Güzel şut. Gol, gol, gol. İyi bir vuruş gelmedi.
Bu arada arkadaşlar e, kafa topunu indirip bizimle maç yapmak isteyenler yapabilir.
Sürekli zıplama taktiği kullanıyor. Artık aman Allah'ım gol, gol, gol.
Bir de e, kafa topu o, o üç oyununu indirelim.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Mükemmel bir gol.
O, onun ismi de kafa
Ayağının içiyle vurdu.
Basketbol arena.
onun ismi de Basketbol Arena arkadaşlar.
Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Çok güzel bir oyun o da.
Fark çok az.
O, o da basketbol oyununda çok güzel şeyler çıkıyor.
Hala yetişme ihtimali var. Maçta son düzlüğe girildi.
Onda da aynı aynı gibi bu.
Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Gol kafayla
Kafasıyla vurdu.
Cristiano Ronaldo, Cristiano.
Ceza sahasına doğru. Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor.
Ben Galatasaray'ım, yenilmem.
Durmadan zıplıyor. Kanguru gibi sanki. Süper bir gol.
Kanguruyum sanki.
Beşiktaş kay- kaybediyor.
Havadan vurdu. Gol geldi. Gol geldi.
Arda kazanır.
Kafa vuruşu geldi. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
Gol!
Gol!
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Allah! on beş on beş oynuyoruz.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Gözler artık hakemde.
üç.
Alta doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Ve Arda kazanır.
Şimdi bir tane de maç ben yapayım.
İşte son düdük.
Arkadaşlar Basketbol Arena'yı indirip e, size de böyle Arda'daki hediyeler gelebilir.
Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Arda'nın adamından madamından karakterlerinden hepsi size gelebilir.
Abi abi birisi basketbol arenayı indirmiş bizim e, aynı üstten.
Basketbol Arena'yı indirmeyi unutmayın.
Bir de o da Cristiano Ronaldo. Bir baktı.
Tamam sus, sen Cristiano Ronaldo değilsin ki.
Onun bir onun gözü olmayanın. Onun tatlış olmayanın.
Ay, şimdi parayı da alalım. Arkadaşlar e, ya şeyi indirin, Basketbol Arena'yı indirin, sonra kafa topunu da indirin. Ee, sonra e, size de oradan şey geliyor. Basketbol Arena'yı indirdiğiniz için size e, oyunda malzemeler geliyor. Basketbol Arena yazan bir sürü elbise elbise geliyor. Kuyruk geliyor. Hediye kısmından alabiliyorsunuz onları.
Ne?
Ee, bir tane Ankara'da bir tane cips al.
Tamam video bitsin anne.
Tamam.
Bir tane de ekmek al yanında da tamam mı?
Tamam anne.
Tamam anne.
Ha?
Tamam.
Ee, bana da bir tane çikolata. Benimkini biliyorsun zaten.
Tamam seninkini biliyoruz seninkini anne.
Biliyoruz.
Seninki.
Arkadaşlar bu eskiden Arda ışığı açar mısın?
Atilla'nın kapına.
Tamam anne, şimdi gidiyorum. Aa, tamam Arda, sen bu paketleri açarsın. Bir maç yapıp hemen benim ekmek almaya gitmem lazım arkadaşlar.
Ondan sonra
Arkadaşlar lütfen bütün videolarımızı izlemeyi unutmayın. Arda sen Cristiano Ronaldo almışsın.
he ne?
Onun gözünün parlak olanını almışsın. Şu an sende oyunun en güçlü karakteri var.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
Oha gerçekten mi?
Evet.
İki oyuncuya da başarılar. Top orta sahaya indi. İlk tercihi süper güç oldu. Top buz kesti.
Ya ben senin var ya adam.
Kafasıyla vurdu.
Benim bizim de buz kesmemiz var top.
Buzlama süper gücü geldi. Kendi kalesine gol atacak. İşte bu kadar.
Biliyorum.
Güzel taktik.
Ha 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 ha.
Durum bir bir.
Ne oldu lan?
O yaptı sana o hareketi.
Gol mü? Hayır. Hayır, direkten döndü.
Hayır hayır. Hadi Allah.
Şansını kafayla denedi.
Oynamayı mı bilmiyorsun sen?
Topu havada tuttu.
Ben bu adamı yenmişim bir daha.
Allah.
Nasıl bir şut.
Bu sefer meydan okuyor bana.
Yukarıdan gol peşinde. Bu gole şapka çıkar.
Aynen benim şapkam çıkacak.
Süper kurtarış.
Oha!
Ceza sahasına doğru.
Beşiktaş ve Galatasaray.
Gol, gol, gol. Şimdiden goller. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Beşte de yaptı işte.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Ve gol!
Gol.
İyi oldu.
Yerden gol arıyor. O kadar kolay değil dedi.
Abi niye yazdın iyi oldu?
Alttan gol amaçlıyor. Çivi gibi çaktı.
Çile gibi çakar abi.
Ve son kırk beş saniyenin içerisine girdik.
Abim
Ulan adam bize koydu ya.
Maç şimdi dört dört. Golü üstten arıyor.
koydu geçti, koydu geçti, koydu geçti.
Kendi kalesini yokluyor.
Az kala gol geliyordu.
Kuyruk olmasaydı.
Güzel çıkardı.
Kuyruk olmasaydı biz ölürdük.
Her iki oyuncu da kazanmak istiyor. Kafasıyla topu kale fileleri havalandırdı.
Hadi.
Fileleri havalandırdık.
Havadan vuruş.
Ya.
Maç beş beş.
Ol sana fileyi çaktı.
Süre uzatıldı. Gol! Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Maçın son otuz saniyesi.
Hadi oğlum.
Süper kurtarış. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Süper bir gol. Sürekli doksanı görüyor.
Ne kol mu bozuk? <laughs> Yalancı.
Havada tuttu.
Ne kolu lan bu kafa topunu nereden oynuyor arkadaşlar?
Kafayla şut çıkardı. Top ağlarda ve gol. Ceza sahasına doğru.
Yalandan diyor.
Çok kritik saniyeler başladı.
Kardeşim sen deli misin ya?
Sakin kalıp rakibini... İşte gol! İşte gol! İyi vurdu.
Abi elini mikrofondan çeksene.
Aman Allah'ım, direği gördü.
Çekiliyor eldiveni.
Havadan vurdu. Topa vuracak mı, vurmayacak mı?
Tam havada kaldı.
doksan saniye sona erdi.
Şimdi Arda'ya veriyorum arkadaşlar.
Galip
Ben gelene kadar videoyu çek. Ben gelince biter.
Abi bu bir yer daha atayım. Zaten ölmüşsün.
gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Arkadaşlar enerjimiz bittiğinde kafa top kafa topu değil e, şey de, e, çek e, ondan enerjimiz var. E, enerjim enerjimiz bittiğinde kafa topu değil. E, neydi onun? Basketbol arena oynayacağız ondan sonra. Allah mavi pembe pembe mavi severim.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Orası benim yerim.
Başlama vuruşuyla süper güçle öne geçip kaleyi küçülttü.
Allah kalemi küçülttüm adamı da döverim.
İlk gol çok hızlı geldi. Toplar çoğaldı. Metin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Arkadaşlar acıdım.
Havadan vuruş. Top ağlarla buluştu.
Acıdım dedim sana. İstediğimde doksana atabiliyorum.
O nasıl bir şut?
Cimbom Bağımaz Galatasaray.
Oradan golü var. Yok böyle bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Bu gole şapka çıkar. Farkı kapatmak imkansız değil.
Üst üste atarım.
O kadar kolay değildi.
Üst üste atarım.
Fileleri havalandırdı.
Helal, helal.
Şanslı üst taraftan dönüyor.
Amına koydum.
Kafa vuruşu geldi. Harika kurtardı. Gol, gol, gol.
Sen.
Golü üstten arıyor.
Al sana gol.
Çivi gibi çaktı.
Al sana çileği çakarım. Yedi ya.
Ayağının içiyle vurdu. Maalesef kendi kalesine gol attı.
Ne?
Top ağlarla buluştu.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Bismillah.
Rakibini şaşırtarak yerde gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Çivi gibi çaktı.
Havadan bana top gelince
Alta doğru vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı.
bu havadan yakalamıyor.
Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Maçta son düzlüğe girildi. İşte gol. İşte gol.
Ben bunu yaparım.
Havadan vuruş. Allah'ım gol. Şansını kafayla denedi. Rakibinin altından gol peşinde.
Allah'ım bana karışamaz hiç kimse.
Gol, gol, top filelerde. Ayağının içiyle vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Allah'ım, aman Allah'ım değil mi Allah'ım?
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Mükemmel bir gol. Maçın son düdüğü yaklaştı. Güzel şut.
Terledi bizim adam.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Son se- gol!
Kale duvarı Arda gelir.
Top ağlarda ve gol.
on beş kile yedi kill.
Ve maç bitti. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.
Tabii ki de senin boş. İşte mapustallarının öğütleri. Çukurları. Allah bittik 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 bittik. Biraz sonra enerjimiz bitiyor. Yani bit.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Şaka arkadaşlar, şaka.
İki oyuncuya da başarılar.
Şaka lan şaka. Şerefsizler.
Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Lan şeref. Lan şeref. Al. Allah kazan kazanırım ben bunu.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Ay yaz oldu, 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 oldu.
Güzel bir kafa vuruşu. İyi vurdu.
Aa.
Topu yok böyle bir gol. Gol, gol, gol.
O ne topuydu lan? Öyle atış nasıl yapar?
Top sürerek gol peşinde.
Sen bile yapamadın lan o atışı.
Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor. Uyarılar arttı, yoksa sarı kart mı görecek?
Sarkor görmek istemiyorum hocam.
Kafasıyla vurdu. Skor iki bir.
O
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Vurdu ve gol. İyi vurursa gol olur. Maçı yarıladık. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Ceza sahasına doğru. Top kendi ağlarında. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an gol, gol, gol.
Her beraberlik.
Şansını üst taraftan topu göremiyoruz. Maçta son düz süper güçler devre. Allah'ım gol. Kale küçüldü. Oyuncu küçük kale. Durum dört dört.
İşte gol! İşte gol! Havadan vurdu. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Direğe çarptı.
Hilem var benim, nasıl?
Çok enerjik, yerinde duramıyor. Top neredeyse tribünlere gitti. Maç henüz bitmedi.
Gel video çekiyorum.
Sonuç her an değişebilir. Golü engelledi. Maçta son beş saniye. Topa vuracak, son saniyelerde gol!
Alın ödüllerini.
Berabere bitti maç abi.
Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Hakem son düdüğü çaldı. Bu zorlu mücadele berabere bitti.
Hele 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 bir daha başla. Uyumam mı lazım? Kardeşim uyu uyu. Evet arkadaşlar, şimdi kafa top. Gördüğünüz gibi. Bu da Basketbol Stars. Şimdi açılıyor arkadaşlar. Yok. Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar şimdi.
Hayat sağlıklıysan güzel, sağlıklıysan keyifli. Elektroliz teknolojisini kullanan Fakir HypoClean, musluk suyu ve tuzu yalnızca bir dakikada güvenli ve güçlü bir dezenfektana dönüştürür.
Şimdi arkadaşlar
Böylece hiçbir kimyasal katkı maddesi kullanmadan evde kendi dezenfektanınızı üretebilir, kendinizi ve sevdiklerinizi koruyabilirsiniz. Sağlığınızı korumak sizin elinizde.
bu videoda böylece görüşürüz.
Fakir HypoClean'le.